Bugün gözler kabine toplantısında olacak. Zira Ukrayna'da yaşananlar bugün en kritik başlığı olacak. Kabine üyelerinin elbette bundan sonra nasıl adım atacak, Türkiye bölgede özellikle müzakerelerden nasıl bir sonuç çıkacak, bunu takip ediyor olacak elbette Ankara. Sonrasında atılacak adıma ilişkin de yol haritasının bugün belirlenmesini bekliyoruz. Tabii Türkiye'ye olası krizin devam etmesi durumunda yansıması nasıl olacak? Özellikle de enerji, tarım gibi alanlarda atılacak adımlar, alınacak tedbirler önemli. İşte bunlar değerlendiriliyor olacak bugünkü toplantıda ve elbette bir yandan Türklerin tahliyesi sürüyor Ukrayna'dan ki e, güvenliğini sağlayacak şekilde tahliyelerin devam edeceğini belirtiyor Ankara. Bu noktada son durum ne? Bundan sonra tahliyelerde nasıl bir yol izlenecek? Yine bugün kabine üyelerinin gündeminde olacak bu konu. Tabii bir yandan da Türkiye gerilimin düşürülmesi için arabulucu olmaya hazır. Bu noktada da atılan adımlara yönelik bir bilgilendirme yapılacak. Yine Çavuşoğlu tarafından, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar tarafından da kabine üyeleri bu noktada aslında bir parantez açmakta fayda var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyor. Hali hazırda iki önemli ülke Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarıyla da bir görüşme gerçekleştirdi. O görüşmenin yanı sıra da Hollanda, Estonya, Katar ve Ürdün mevkidaşlarıyla da telefonda görüştü. Son yirmi dört saat içinde Mevlüt Çavuşoğlu tabii dediğimiz gibi bir yandan diplomasi trafiği sürerken diğer yandan bugün gözler kabine toplantısında olacak. Saat on beşte başlayacak toplantı. Tabii daha fazla neler konuşuldu bunun için de gözümüz sonrasında Başkan Erdoğan'ın yapacağı açıklamada olacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.